Hatay'ı İzmir'e getirdik. Özdere'deyiz. Özdere'yi geziyoruz. Hemen orada baktım. Güzel bir yazı var. Hatay usulü künefe diyor. Ben durur muyum? Tabii ki geldim. Burada bir ablamız var. Ablam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hatay'dan geldiniz.
Evet.
Neresinden?
Antakya'dan.
Antakya'dan. Şimdi abla ne yapacağız? Bir künefe nasıl hazırlanıyor? Siz şimdi
İşte Hatay usulü künefe yapacağız.
biraz yüksek sesle malzemeyi oradan getiriyorsunuz.
Hatay. Evet, oradan Hatay'dan.
Devamlı geliyor.
Devamlı geliyor.
Peynir oradan.
Peynir oradan, tereyağı oradan.
Bir de sizin tabii el harikası.
E, evet, biz yapıyoruz ellerimizle.
Bey yapabilir miyiz? Bir anlatarak yapalım. Takipçilerimiz de görsünler, duysunlar.
İşte Hatay'dan getirtiyoruz.
Evet, malzemeyi.
Malzemeyi, peyniri, tereyağı biz yapıyoruz burada.
Evet. Tamam.
Ee, misafirlerimize işte ikram ediyoruz.
Harika. Harika.
Bir de beğenerek yani e, yiyorlar yani güzel. <laughs> Evet.
Vallahi şimdi kokular, kokular çok güzel, onu söyleyeyim. Keşke takipçilerimiz burada olsalar. Biz burayı bir tarif edelim. Özdere'ye geldiklerinde Şebo Döner Künefe.
Evet.
Ee, Özdere pidenin hemen yanında, yakınında görürsünüz zaten. Buraya gelin. Ablanın o Hatay'daki tecrübesi tabii. Orada kendi örfleri, ananeleri gördükleri onu buraya getirmişler. Bence bu büyük bir şans. Evet abla, şu anda ne yapıyorsun? Bir anlat.
Şu anda işte hazırlıyorum künefeyi.
Hazırlıyorsun.
Evet.
Ne koyuyoruz, ne yapıyoruz? Önce onları anlatarak yap.
İşte künefeyi koyduk.
Önce künefenin kadayıfını yerleştirdik.
Evet. Evet.
Arkasından peynir koyacağız.
Peyniri, sonra üstüne tekrar künefe.
Ondan sonra tereyağı en son herhalde ekliyoruz.
Sonra tereyağı en son ekliyoruz.
Kızgın mı koyuyoruz tereyağını?
Sonra
Yoksa normal koyuyoruz.
yok. Evet.
O fırında zaten onlar buluşup e, kardeş oluyorlar.
Ocakta yapıyoruz. Aynen.
Harika. Biz bir
Öyle sonra pişirdiğimiz artık şerbetini ekliyoruz.
şerbet hazırlığı, soğuk şerbet, sıcağı, onu da siz yapıyorsunuz.
Biz yap biz yapıyoruz. Hazır biz onu da biz yapıyoruz.
Tabii pancar şekeri, o çok önemli.
Aynen.
Ee, tamam. Ee, şu anda ablamız bunu hazırlayacak. Ben daha fazla tahammül edemeyeceğim. Bekliyoruz. Oturacağım şimdi. Ee, bu künefenin tadına bakacağım. Ablamın şimdiden eline sağlık. Tebrik ediyorum sizi.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bu güzelliği buraya getirmişsiniz. Var olun.
<laughs> Sağ olun, siz de var olun.
Evet. Bunun tadına bakacağız. Ondan sonra anlatacağım. Bir yere ayrılmayın. Kanalda e, beğeni bekliyorum, yorum bekliyorum. Ablamın da eline sağlık. Hadi bakalım.